Evet. Peri de kurtuldu. Sese de kurtuldu. Ne kadar zor bir zombi ormanından kaçtık değil mi arkadaşlar? Evet, nihayet okulumuzdayız. Ay evet canım ya, iyi ki geldik gerçekten. Biz ne hale gelmişiz, hiçbir şey hatırlamıyorum. Zombi olmuşuz, sizi örümcek ısırmış. Evet, Emo ile beni de örümcek ısırdı. Evet arkadaşlar, sormayın. Ama nihayet kurtulduk. Evet, iyi ki şu an üniversitedeyiz, okulumuzdayız. Evet. Ay, ne yapalım? Yemek mi yiyelim? Olur, tamam. Arkadaşlar ben çok açım. Ben de çok açım. Hadi o zaman bu tarafa gidelim biraz. Ah, burada şey var. Mia gelsene canım. Aa, ne oldu? Hocamız gelmiş. Bir şeyler izliyor. Gel bakalım ne izliyormuş. Aa, bakayım rehberlik öğretmenimiz. Evet. Aa, merhaba kızlar. Merhaba kızlar. Nasılsınız? Merhaba hocam. İyiyiz. Ne yapıyorsunuz burada? Şimdi haberler başlayacak da çok önemli gelişmeler varmış. Aa, öyle mi? Acaba ne? Ben de bilmiyorum kızlar. Şimdi izleyeceğim. Haberler başlıyor. Dikkat, dikkat. Sayın seyircilerimiz, çok önemli bir haberi size iletmek zorundayız. Koronavirüs Toca Boca şehrimize gelmiştir. Ölümcül bir virüstür. Mutlaka maske takmanız gerekir. Sokağa çık işiniz olmadığı sürece lütfen aciliyetiniz yoksa sokağa çıkmayınız. Zaten sokağa çıkma yasağı bugün şu saat itibariyle başlamıştır. Ellerinizi çok iyi bir şekilde dezenfekte edin, kolonya sürün, sabunla yıkayın. Temizliğinize dikkat edin ve lütfen maske takın. Maske takmak zorunluluktur. Dışarı çıkma yasağı şu saatten itibaren başlamıştır. Hiç kimse bulunduğu yerden dışarı çıkamaz. <gasps> İnanmıyorum hocam. Ne? Çocuklar. Hey, olamaz. Olamaz hocam. Yine bizi bir şey buldu. Koronavirüs şehrimize gelmiş. Hey, evet çocuklar, duydunuz mu? Evet, ne yapacağız hocam? Buradan çıkamayacağız çocuklar, okulda mahsur kaldık. Hey, olamaz. Ve şu an aramızda hasta olan var mı? Bunun en büyük belirtileri yüksek ateş, hapşurma ve öksürüktü. Ve eklem ağrısı. Koronavirüs çok tehlikelidir. Ölümcül bir virüstür çocuklar. Birimize bulaşmaması lazım. Aramızda hasta olan var mıydı? Hemen sabunları elinize alın. Hemen, hemen sıkmaya başlayın çocuklar. Evet hocam, ne yapacağız? Çocuklar, kendimizi çok iyi koruyacağız. Zaten bakın gördüğünüz gibi şeyler çıkmış. Evet, ay.
Yasa çıkarmışlar çocuklar. Buradan kimse çıkamaz. Okulda mahsur kaldık. Hemen maske bulalım. Maske takmaya başlayın çocuklar. Alın. Hemen maskelerinizi takın. Maske takmak çok önemli. Mesafeyi de koruyacağız artık. Aramızda hasta var mıydı acaba? Hocam bilmiyorum. Bizim çocukların daha haberi bile yok. Çocuklar, çocuklar. O Mira? Mira ne oldu tatlım? Telefonlarınızın internetini açın çabuk. Ha? Ah, bakayım biri zaten beni arıyor. Alo? Anne? Ne oldu? <gasps> Ne? Koronavirüs şehrimize mi geldi? Ah, benimki de çalıyor. Ah, hepimizin telefonu çalıyor şu anda. <gasps> Koronavirüs geldi. Ne? Koronavirüs mü? Hemen fıs fıs sıkın. Dezenfektan sıkın. Dezenfektan sıkın. Olamaz, maske takın çocuklar. Maske takın arkadaşlar. Maskesiz çıkmayın. Olamaz, maske. Bize de maske gerekiyor. Eyvah, şimdi de koronavirüs mü geldi arkadaşlar başımıza? Zombilerden yeni kurtulmuştuk. Evet maalesef. Ne biliyor musunuz? Sokağa çıkma yasağı başladı. Ne? Okulda mı kaldık yani? Evet, sokağa çıkma yasağı bitmeden asla okuldan dışarı çıkamayız. Aramızda hasta olan var mıydı? Hapşu! Alex hapşırıyor. Bunun en büyük belirtileri hapşırma, yüksek ateş, öksürük. Ay çocuklar saçmalamayın ya. Ne? Hapşu! Ay olamaz. Çabuk çabuk hemen hemen maske takın, dezenfektan sıkın çabuk. Ay, çabuk arkadaşlar, dezenfektanı çok iyi sıkmamız gerekiyor. Koronavirüs bize bulaşırsa ne yapacağız? Bilmiyorum çocuklar. Hemen el dezenfektanımızı sıkalım çabuk. Bana da ver, bana da ver. Olamaz. Şimdi annemle konuştum çocuklar. Onların orada da varmış yasak. Ama biz hiçbir yere çıkamayız. Okulda yaşamak zorundayız bir süre. Eyvah. Neyse yiyeceğimiz var Allah'tan. Evet. Burada yiyeceklerimiz var. Hemen alt kata inelim. Eğer çocuklar varsa onları da uyaralım. Biri benimle gelsin. Tamam canım, ben geliyorum. Mira, dikkat edin kendinize. Ya hasta var mı diye bakmak zorundayız. Evet çocuklar, ben de sizinle geleceğim. Hemen asansöre binin. Bakalım hasta olan var mı? Alt kata inelim. Tamam çocuklar. Hadi. Hocam bu koronavirüs çok mu bulaşıcı? Maalesef Miracığım. Muhtemelen aşı olacağız ve bu yasak bitene kadar okulumuzdan ayrılamayacağız. İnanmıyorum. Alex hasta hocam. Ne? Hemen ona şey verin. Maske verin, ağzına taksın. Hepimize bulaştırmasın. Koronavirüs mü değil mi bilmiyoruz. Test yapacaklar okulumuzda. Evet, burası neresi? Hocam lavaboların olduğu bir yere geldik. Evet, bakayım burada çocuk var mı? Burada öğrenci var mı? Hemen bakalım çocuklar. Hocam, kimse... Beden öğretmenimiz burada. Çocuklar ne oldu? Ben de topları falan yerleştiriyordum. Hocam duymadınız mı? Neyi duymadım çocuklar? Koronavirüs gelmiş şehrimize. Ne? Olamaz. Koronavirüs mü? Hii, olamaz. Ne yapacağız? Okulda çıkma yasağı var. Sokağa çıkma yasağı var. Sokağa çıkamayız hocam. Okulumuzda mahsur kaldık. Hii, İnanmıyorum. Biz de öğretmenimizle birlikte etrafa bakıyorduk. Hasta olan öğrenci falan var mı diye bildireceğiz çünkü. Aa, katları geziyoruz hocam şu anda. Ah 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 ah. Demek burada kaldık. Evet, hemen C vitamini bolca içelim. Alın çocuklar, bakın bunları için. Ben de burada hazırlamıştım kendime. Siz de için hemen, tamam mı? Ay, mutlaka çok iyi vitamin almalıyız. Bu virüs hepimize bulaşır. Ölümcül bir virüs. Alex hasta hocam. Ne? Alex hasta mı? Hemen ona test yapmaları gerekiyor. Evet, doktorlara haber vereceğiz zaten. Koronavirüs olabilir ve hepimize bulaşabilir. Hemen maske takmalıyız. Yeterince maskemiz yok hocam. Bu virüs bütün okulumuzu saracak. Ne yapacağız? Eyvah eyvah. Hemen dezenfektan sıkın ellerinize. Sıktık zaten hocam. Bana da verin çocuklar. Ben de sıkayım. Tamam, hadi bakalım o zaman birinci kata gidelim. Orada da birileri var mı? Hemen bakalım. Tamam hocam. Ay, ne yapacağız biz burada? Zaten hocam bizim başımız beladan kurtulmuyor. Zombi ormanından yeni kurtulmuştuk biliyorsunuz ki. Evet evet, duydum başınıza gelenleri kızım. Zombi ormanından kurtulduk. Şimdi de koronavirüs belası çıktı başımıza. Of ya. Ay Allah ya, ne yapacağız? Bakalım burada kimse yok. Burası derslikler boş. Ay bakayım bu tarafta bahçede biri var mı? Ah var. Oğlum sen burada ne yapıyorsun? Hocam ne oldu? Ah oğlum, koronavirüs geldi şehrimize. Okuldan çıkmak yasak. Çabuk ellerini dezenfektan. Böyle gezemezsin. Çabuk maske bul. Hadi hemen toplanmalıyız ve sosyal mesafemizi korumalıyız. Çocuklar, el dezenfektanı çok önemli. Buralarda maske arayalım. Hemen dolapları açın. Maske bulamazsak hepimize bulaşacak. Hasta var muhtemelen. Okulumuza da muhtemelen bulaştı. Eyvah eyvah eyvah. Hemen buradan bulmamız gerekiyor. Çabuk çocuklar araştırın. Maske bulmamız çok önemli. Evet hocam, yeterince maskemiz yok okulumuzda. Eyvah, ne yapacağız? Hepimiz hasta mı olacağız? Şimdi de koronavirüs mü çıktı? Hapşu! Aa, kaçın. Olamaz, sen de hastasın. Hocam ben kendimi çok kötü hissediyorum. Çok ateşim de var. Virüs sana bulaşmış olmalı. Aa, hemen maske takalım çabuk.
Virüslü olanları ayrı yere koyalım hocam. Aynı anda aynı yerde olamayız. Virüslü olanlar başka bir yerde, bize de bulaştıracaklar. Koronavirüs, seninle nasıl baş edeceğiz? Oh.